Selamünaleyküm dostlar, ben Onur Çakıcı. Bugün sizlerle birlikte 3. fren lambamızı yapacağız. 3. fren lambamızın tamirini yapacağız. Arkadaşlar sürekli benim fren lambam aslında çalışıyor. Bu üçüncü çalışıyor aslında. Ama sürekli gidip geliyor. Gidip geldiği için ben farklı bir sistem yapmıştım buna. Modifiye etmiştim ben bunu bir nevi. Ama bağlantısını eski tip yapmıştım. Yani kablosunu kesip falan bağlamamıştım. Eski tip yapmıştım. Şimdi sizlere sıfırdan nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlar, eğer bir palyonuz varsa bu palyonun şu vidalarını sökebilmek için şöyle bir alyan takımına ihtiyacınız var. Şöyle bir alyan takımına ihtiyacınız var. Bu alyan takımından da şurada dördüncü olan 1, 2, 3, 4, 5.
4 alyan.
Beşinci olan alyanı almanız gerek. Bu alyanla kolay bir şekilde palyonuz varsa eğer sökebilirsiniz. Vidalarımızı söküp geliyoruz hemen dostlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi söktüm vidalarımı. Alyanımızla söktük vidaları. Şimdi dostlar, ben daha önceden bu modifiye edildiği için kardeş bir önden bir tornavida yok. Daha önceden ben bunu yaptığım için dostlar, daha önceden ben bunun içine led döşediğim için, sizde eğer led yoksa dostlar, yani içinde döşeli olan led değilse, o 2-3 video önce gösterge panelinin ampulünü değiştirdik ya, aynı ampulden olur. O ampulden varsa eğer o gösterge panelini değiştirdiğim ampulleri gibi değiştirebilirsiniz. Ama yok, ben o kadar para vermek istemiyorum. Tanesi 10 lira onun. Bunun da yani şu kadarı bir 5 lira bile tutmuyor dostlar. Eğer ben o kadar para vermek istemiyorum, led döşeyim diyorsanız benim yaptığım taktikle ledinizi döşeyip kolay kolay kullanabilirsiniz dostlar. Bunu kaybetmek lazım. Şimdi dostlar, görmüş olduğunuz gibi ben bunu söktüm. Şunu da çıkartayım buradan.
Evet dostlar. Bu şekilde ben şurayı genişlettim ve buradan içeriye led gönderdim. Benim ledim çalışıyor. Siz led alıp yapmak isterseniz benim yaptığım gibi burayı genişletip buradan içeriye led gönderebilirsiniz. Burada zaten lediniz gözükecektir. Onu sizlere fazla göstermeyeceğim. Şimdi dostlar, ben bu şekilde yapmıştım. Ağzımda şu anda var ya. Dostlar, ben bunun içine sokmuştum bu. Ben bunun <laughs> içine sokmuştum bu kabloların uçlarını. Şuraya ve şuraya sokmuştum. Buradan da artı ve eksi ile bunu beslemiştim. Ama şimdi öyle yapmayacağım ve gördüğünüz gibi burası toksitlenmiş. Bir önceki videoda bagaj kapağının ayarını yaptım. Benim bagajımdan su giriyordu ve burayı görmüş olduğunuz gibi toksik mi oluyor bu, ne oluyor? Öyle bir şey yapmış, paslandırmış. Ben şimdi dostlar bunu sökeceğim. Hatta bunu sökmeyeyim. Pense nerede bu? Bizim bir... Evet dostlar, ben şimdi dediğim gibi bunu buradan keseceğim. Hatta şuradan keseyim de kablo kaybımız olmasın. Bunu da sonradan kullanabilelim. Sonradan kullanmak istersem bunu kullanabilirim. Şimdi dostlar, bunu soyuyoruz. Ve bunu da aynı şekilde soyuyoruz. Soyduğumuz kabloları, bu kabloyu tekrardan ben bunun içinden geçireceğim. Dostlar, şimdi bağlantınızı yaptıktan sonra kablolarınızı iyi izole etmeniz lazım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kablolarımızı güzel bir şekilde izole ettik. Ve şöyle de bir bant çekiyorum. Hiç değilse boşta kalmasın. Bunu da böyle içine tepiyorum dostlar. Siz de eğer şey yapmak isterseniz, led döşemek isterseniz benim aynı şu şekilde yaptığım gibi ledinizi içeriye doğru tepip, hatta şu da böyle kalmasın. Bunu da ben birazcık şöyle içeriye doğru tepeyim. Bu şekilde halledebilirsiniz dostlar.
Tekrardan aletimizi topluyoruz. Bunu şu dalgaya koyuyoruz. Bunu üstüne kapaltıp, şunu şuradan geçirip üstüne kapaltıp bunu da şuradan, bende bir tane vida var dostlar. Vidamızı da buradan güzel bir şekilde sıkıyoruz. Sıktıktan sonra evet dostlar, şimdi bağlantımızı yaptık ve bunu yuvasını bulup, evet yuvasını buldum ben şu anda. Bunu sıkıyoruz. Vidalarını sıktıktan sonra işlemimiz bitecek. Ben bunları hızlı hızlı sıkıp geliyorum dostlar. Evet dostlar, bağlantımızı yaptık. Şimdi ben bir iki dakika öne geçeceğim. Tamam, kapandı. İbo onu yakın çekim al. Yakın çekim. Yanıyor mu?
Evet.
Yanıyor değil mi?
Evet.
Beni çek. Evet dostlar. Bu işlem de bu kadardı. Eğer yapmak isterseniz dostlar böyle işler, benim kanalımdaki bütün videolar için söylüyorum bunu. Eğer böyle işler yapmak istiyorsanız dostlar, yanınızda işte bilen bir arkadaşınızın olması lazım. Benim yanımda İbo arkadaşım var. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bunu da yaptık. Eğer başka bir şey görmek istiyorsanız, başka bir şey yapmamı istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenip abone olup bir de orada bir yorum butonu var. Oraya bir yorum bırakın. Deyin ki abi şunu şunu yap, yaparız. Görüşürüz.